Değerli izleyenler, şimdi Gelecek Partisi'nden kıymetli bir konuğumuz bizlerle. Flash T V ekranlarında Gelecek Partisi Sözcüsü Serkan Özcan bizlerle. Hoş geldiniz Serkan Bey.
Hoş bulduk. İyi akşamlar dilerim. Hem size hem tüm izleyenlere saygılarımı arz ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Yarın önemli bir gün, kritik bir gün. on iki Şubat Yuvarlak Masa toplantısı sonrası altı lider ikinci kere yine bir araya gelecek Deva Partisi liderliğinde bir yemekte tabii. Öncesinde yirmi sekiz Şubat'ta da mutabakat metni açıklanmıştı. Öncelikle yarınki buluşmadan neler beklemeliyiz? Altı liderin buluşmasında neler göreceğiz, gözlemleyeceğiz? Serkan Bey buyurun lütfen.
Şimdi Gizem Hanım, teşekkür ederim sorunuz için. Şimdi şöyle bir şey oldu biliyorsunuz, ilk aslında toplantı güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili olarak yapılan çalışmanın değerlendirmesi üzerine yapılmıştı. Yalnız bu arada affedersiniz, sesim geri geliyor.
Evet.
Eğer arkadaşlar şey yapabilirlerse. Kendi sesimi geri duyuyorum.
Şu anda ayarlıyorlar.
Tamam.
Evet. Herhangi bir sıkıntı yok.
Şimdi Tamam.
Buyurun lütfen.
Şimdi o güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili olarak yapılan çalışmadan sonraki aşamada daha o toplantıda biliyorsunuz aslında bir de bir e, bildiri sayılabilecek bir e, doküman da açıklandı. Daha sonrasında artık bu altılı masanın güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışması sonrasında neler yapılabileceğine dair bazı görüşler ortaya çıktı. Biz ta yaz aylarından bu yana Sayın Kılıçdaroğlu'yla Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu arasındaki e, görüşmelerden bir ilkeler ve yol haritası e, ortaya çıkması gerektiği kanaatindeydik. Nitekim Sayın Kılıçdaroğlu'nun görevlendirdiği bir danışman ve Sayın Ahmet Davutoğlu'nun görevlendirdiği bir danışman oturdular. E, bir metin de kaleme almışlardı. Aslında ilk toplantıda, yani on iki Şubat'ta yapılan toplantıda da bu ilkeler ve yol haritasının konuşulmasını önermişti Sayın Davutoğlu ama o e, toplantıda zannediyorum e, tam hazır değildi masa ona. Şimdi yarınki toplantıyla birlikte aslında altılı masanın yol haritasının ve ilkelerinin konuşulacağı bir metin üzerinde e, konuşulacak, görüşülecek ve karşılıklı olarak partiler, muhtemelen tabii diğer partilerin de önerileri olacaktır. Belki yeni dokümanlar ortaya çıkacaktır. Onlar üzerinden bir konuşma olacak ve böylece aslında biraz daha müşekkel hale gelecek. Yani şekli şemali belli bir yapı haline gelecek altılı masa diye umut ediyoruz.
Evet, e, tabii bizim de gözümüz kulağımız orada olacak e, Serkan Bey. Bir yandan takip edeceğiz. Ve çok e, güncel bir konu var ki işte AK Parti ve M H P'nin uzlaşısıyla biliyorsunuz e, meclise taşınan, komisyonda da kabul edilen yaklaşık on sekiz saat süren toplantı sonucunda bir seçim yasası teklifi söz konusu.
Doğru. Tamam.
Acaba gündeme gelir mi? Yarınki gündemde altı liderin yine konu başlıklarından biri seçim yasası olur mu? Çünkü haftaya biliyorsunuz meclisin gündeminde bu var, bu konu başlığı var. Acaba tartışırlar mı? Genel kurula gelecek çünkü.
Yani Gizem Hanım şöyle, şimdi altılı masanın e, asıl gündemi elbette ki memleketin bu yönetim sistemi dışındaki konularıyla ilgili de ortaya bir kanaat, bir fikir koymak. İşte az önce söylediğim gibi bu şeyin şeklini, şemalini, çerçevesini bu altılı masanın daha net bir biçimde belirlemek üzerine kurulu. Ama tabii seçim kanunu da aslında bütün Türkiye siyasetinin, iç siyasetin birinci gündem maddesi haline geldi sizin de bildiğiniz gibi.
Evet.
Benim kanaatim gündemde olmasa bile mutlaka seçim kanununa ilişkin e, sayın liderlerin kanaatleri orada olacaktır. Ama bu seçim kanununun özünü, meseleyle ne yapılmak istendiğini, bu durumda belki de altılı masanın, liderlerin, partilerin nasıl davranması gerektiği üzerine bir görüşme olacaktır. Yoksa e, detaylara ilişkin, yani işte konuşulduğu için söylüyorum. Yok milletvekili, yok listeler, yok cumhurbaşkanı adaylığı falan. Bundan ziyade seçim kanunu ile e, hükümet ne yapmak istiyor? Altılı masanın reaksiyonu, duruşu ne olmalıdır konusu da gündeme gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü iç siyasetin ana gündemi e, son bir haftadır sadece bu.
Kesinlikle. Şimdi tabii tam da bu seçim yasası değişikliği söz konusu olduğundan beri yine liderlerden de açıklamalar geliyordu ki Gelecek Partisi lideri, Genel Başkanı Sayın Davutoğlu da yine bu konuda yaklaşık dört gün önce bir açıklama yapmıştı. Altılı Masa meclis çoğunluğunu hedeflemeli.
Doğru.
Altı Genel Başkan meclis çoğunluğunun nasıl sağlanacağını ön yargısız konuşmalı. Bölgesel ittifak mı, iller bazında ittifak mı, ortak listeler mi? Bütün bunlar sonradan seçenek olarak masada tartışılır dedi Sayın Davutoğlu. Şimdi bu seçim yasası sanki bunları önlemek için öne sürüldü gibi görünüyor. Yani yapılmak istenenlere ittifakın oluşmasına engel gibi görünüyor. Biraz da Davutoğlu'nun bu açıklamaları neler ifade ediyor böyle bir konjonktürde? Yani ortak liste olabilir mi? Davutoğlu'nun özellikle meclis çoğunluğu uyarısı neleri kapsıyor, neleri işaret ediyor? Biraz açar mısınız Serkan Bey?
Şimdi bu çok güzel bir soru Gizem Hanım. Çok teşekkür ederim. Şimdi bence şunu bir ortaya koymak lazım.
Biz teşekkür ederiz.
Hükümet seçime tam da bir sene kala. Yani siyasi mühendislik diyen var, siyasi matematik diyen var. Ben ayak oyunu demeyi tercih ediyorum ama bunu gündeme getirerek aslında bazı varsayımlar üzerinden seçimde bu eriyen AK Parti M H P koalisyon iktidarının eriyen oylarını tutmak ve hatta mümkünse milletvekili seçimlerinde kendileri için bir avantaj yaratma derdindeler. Şimdi biz bunu çok net bir biçimde görüyoruz. Yani ne, nasıl görüyoruz bunu? iki bin on sekiz yılı seçim sonuçlarını almışlar önlerine. Eminim şehir şehir, bölge bölge, ilçe ilçe, hatta köy köy bazı rakamlar çıkarmışlar. Ve böyle bir değişiklik yapılması halinde işte ortada çalışmalar var. Yaklaşık on dört ila on beş milletvekilinin daha fazla Cumhur İttifakı'nda olabileceğini varsaymışlar. Bir defa bu varsayımlar yanlış. Çünkü AK Parti ve M H P koalisyon iktidarı kendindeki büyük erimeyi bence görebiliyor değil. Yani onu öncelikle bir altını çizeyim. Varsayımları yanlış olduğu için bunun geri tepeceğini de düşünüyorum. Ama aynı zamanda aslında burada özellikle Gelecek Partisi'nin kurulduktan sonra AK Parti'nin içinden çıkmış bir parti olarak şimdi altılı masanın parçalarından bir tanesi olmasının ben açıkçası AK Parti'yi ve AK Parti siyasetçilerini, idareyi en azından rahatsız ettiğini görüyorum ve bu kanunun, bu seçim kanunu değişikliğinin e, özellikle bizim bu altılı masada olmamıza bir reaksiyon olarak ortaya çıktığını e, düşünüyorum. Sayın Genel Başkanımızın orada verdiği mesaj çok nettir. Bakın, ortaya bir siyasi perspektif koyuyoruz. Bir Türkiye vizyonumuz var. Bu Türkiye vizyonunun ana unsuru güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş ve altı parti bu konuda mutabık. Bizim öncelikle milletin beklentilerini ve umudunu da kırmadan, bu beklentileri ve umudu da göz önünde bulundurarak bir ortak Cumhurbaşkanı adaylığı meselesini konuşuyor olmamız lazım bir noktada. Ama bunda yetmez. Eğer biz gerçekten güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmeyi düşünüyorsak, eğer gerçekten bu garabet, ucube Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden kurtulmak istiyorsak Gizem Hanım, parlamentoda da hem de ezici bir çoğunluğu kazanmak zorundayız. Hepimiz biliyoruz ki en azından referanduma götürebilmek için parlamentoda üç yüz altmış muhalefet milletvekilinin olması lazım. Yani referanduma gitmesi tercih edilir ama referandumsuz da bir anayasa değişikliği için en az dört yüz milletvekilinin muhalefette olması gerekir. Sayın Davutoğlu şu perspektifi ortaya koyuyor. Diyor ki ne fedakarlık yapılacaksa birlikte yapmak kaydıyla yapalım. Nasıl bir çalışma yapılacaksa yapalım. Bölge bölge, il il biz de çalışalım. Karşımızda kamu yararını düşünen bir iktidar yok ama biz kamu yararını düşünelim. Her şeyden vazgeçip asıl olan parlamento seçimlerinde bize gerekli olan milletvekili sayısına ulaşmak için optimum liste bileşimi, kombinasyonu, efendime söyleyeyim ittifakı, koalisyonu adına ne derseniz bu neyse buna doğru ulaşalım diyor. Yani Sayın Davutoğlu'nun açıklamalarında aslında milletimize Gelecek Partisi'nin durduğu veya gördüğü siyasi perspektifteki ısrarını ortaya koymuş oluyoruz. Eğer asıl olan bu hükümet sistemini değiştirmekse, asıl olan Türkiye'nin bu ekonomik olarak çökmüş sistemini, kurumlarını, kurallarını ayağa kaldırmaksa üç yüz altmış milletvekiline en az ihtiyacımız var. Bize bunu kazandıracak olan formül en iyi formüldür demek istiyor e, Sayın Genel Başkanımız.
Evet, şimdi Serkan Bey size son olarak şunu da sormak istiyorum. Yasa eğer Meclis Genel Kurulu'ndan da geçerse bu hafta ezici çoğunluk gerekiyor diye de bir vurgu var biliyorsunuz. Siz de yine onu özellikle vurguladınız. Ezici çoğunluk için ortak milletvekili listesi acaba şart mı olacak? Davutoğlu'nun bu çağrısı bir nevi aslında ortak liste, yani tek liste çağrısı mıdır? Ne dersiniz?
Şimdi Gizem Hanım, bu da, bu da çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Şöyle, şimdi bir parti başka bir partinin listesinden seçime girmek için kurulmaz.
Her parti kendi kimliğiyle, kendi siyasetiyle, kendi programıyla, kendi beyannamesiyle seçime girmek ister. Ancak gün siyasi partilerin, muhalefet partilerinden bahsediyorum, yarışma günü değildir. Memleketin siyaseti, demokrasisi, hukuku ve ekonomisi maalesef üzülerek söylüyorum büyük bir yıkımdan geçmektedir. Bu yıkımın karşılığı olarak ortaya bir beyannameyle, bir ekonomik programla, bir siyasi programla, bir hükümet sistemi değişikliğiyle çıkıyorsanız nasıl bir fedakarlık gerekiyorsa hep birlikte yapmak kaydıyla yapılmalıdır. Bak altını çizerek söylüyorum. Hep birlikte. Herkes aynı fedakarlığa gelecek şekilde bir noktaya ulaşırsak bu yapılmalıdır. Hiç kimse milletin altılı masayla ilgili umudunu, beklentisini kırmamalıdır. O yüzden burada tabii iktidarın şunu hedeflediğini görmek lazım. Sayın Genel Başkanımız muhafazakar kesimlerin çok iyi tanıdığı, çok iyi sevdiği, Türkiye'de başbakanlık yapmış, AK Parti eski genel başkanıdır. Yani bu bunu bunu saklanacak, gizlenecek bir tarafı yok. Çok doğal olarak Sayın Genel Başkanımızı başka bir partinin listesinden aday olarak görüp, bak gördünüz mü kurdukları partilere rağmen gittiler şu partiden bu partiden aday olmaya çalışıyor demek istemektedir iktidar. Ama inanın bunu bile anlayabilecek kapasitede olmadıklarını görüyoruz. Türkiye'de başbakanlık yapmış birisinin başka bir listeden milletvekili olmaya ihtiyacı mı var Allah aşkına? Çok basittir mesele. Hiçbir fedakarlıktan kaçınılmamalıdır. Altı parti birlikte eşit olarak fedakarlıktan kaçınmamalıdır. Gerekiyorsa ortak liste, gerekiyorsa iller bazında çalışma, gerekiyorsa bölgeler bazında çalışma, gerekiyorsa değişik kombinasyonlar uygulamak da olmak üzere sayısız formül vardır önümüzde. Asıl olan şudur Gizem Hanım, en önemli kısmı şudur. Bizim için en optimum, en doğru, en kazançlı sonuç en fazla milletvekili seçilebilecek sonuçtur. Yani muhalefetin anayasayı değiştirme, en azından referanduma götürme çoğunluğunu kazanmasıdır. Bunun için ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Evet, aslında bu da biraz bu söyledikleriniz aslında ortak listeye, Davutoğlu'nun da dediği gibi, Sayın Davutoğlu'nun dediği gibi bölgesel ittifak ya da gerekirse genel ittifak ya da ortak listeyi de aslında işaret ediyor.
Tabii. İller bazında ittifak.
Evet, e şimdi son olarak aslında siz ortak aday dediğiniz için şunu da sormak isterim vaktiniz yettiğince, gerçekten önemli bir vurgu çünkü bu. Acaba ortak aday çıkarması gerekirse Millet İttifakı'nın Kılıçdaroğlu ortak aday olabilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, bir defa öncelikle şunu söyleyeyim. Benim şahsi kanaatim şudur. O masada oturan altı liderin hepsi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı olma şerefine layık insanlardır.
Yani Kılıçdaroğlu da.
Hiçbirisini diğerinden, hiç, elbette hiçbirisini diğerinden ayırmadan söylüyorum.
Evet.
Bakın, şimdi milletin arasına nifak sokma siyaseti yapıyor iktidar.
Belli partilerin belli partilerle düşman olduğu varsayımı üzerinden bir siyaset yapıyor. Kendi yarattıkları bu kutuplaşma ortamının millet tarafından satın alındığını düşünüyor. C H P'li de, İyi Partili de, Demokrat Partili de, Saadet Partili de, Deva Partili de, o masadaki bütün partililer de benim kardeşimdir. Tıpkı AK Parti ve M H P'li kardeşlerim olduğu gibi. Biz insanları siyasetlerinden dolayı, ideallerinden dolayı, düşüncelerinden dolayı birbirinden ayıran, onlara düşmanlık eden insanlar değiliz. Sayın Davutoğlu'nun yine çok güzel bir benzetmesi vardı. Bir deprem olduğunu düşünün, yandaki komşunuz C H P'li. Ne yapacaksınız yani? Ondan sırtınızı mı döneceksiniz? Elinizi uzatmayacak mısınız? Ya da bir İyi Partili ya da bir e, atıyorum Deva Partili. Bu, bu, bu kutuplaşma siyasetine hiçbirimiz malzeme olmayız. Özellikle o yüzden isimler üzerinden kutuplaşma siyasetini de daha da derinleştirmeye çalışan iktidara karşı tam tersine o masadaki altı liderin de ben bu göreve layık olduğunu düşünüyorum. Bu insanlar sıradan insanlar değildir. Bu insanların içinde Türkiye'de başbakanlık yapmış birisi vardır. Başbakan yardımcılığı yapmış birisi vardır. Dışişleri, İçişleri Bakanlıkları yapmış birisi vardır. Belediye başkanlığı yapmış birisi vardır. Türkiye'de kamu bürokrasisinin en üst düzeyinde bürokratlık yapmış isim vardır. Şimdi bu insanların hepsi kıymetlidir ve bu insanların hepsi yurtseverdir. Yurtsever olmasalardı şu baskı döneminde iktidara boyun eğerlerdi. Ama onu yapmak yerine yeni bir düşünce, yeni bir fikir, yeni bir bir öneriyle bir masanın etrafında toplandılar. O yüzden meselemiz şu anda isimleri konuşma meselesi değildir. Meselemiz Türkiye'deki bu ekonomik çöküşün, fakirliğin, yoksulluğun, yolsuzluğun engellenmesidir. Hukuksuzluğun engellenmesidir. Demokrasinin bu kadar ağır kan kaybetmesinin önüne geçmektir. İsimler üzerinden gitmiyoruz şu anda. Sadece ama sadece beyanname ve programlar üzerinden giden bir yol takip ediyoruz. İnşallah bu ilkeler ve yol haritası açıklandığında milletimiz bunu çok daha iyi anlayacak diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Serkan Bey. Oradaki altı liderin de ortak Cumhurbaşkanlığı adaylığını yine hak ettiğini, keza işte Kılıçdaroğlu'nun da e, hak ettiğini vurgulamış oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Önemli bir birliktelik mesajı da vermiş oldunuz. Gözümüz kulağımız yarın yirmi yedi Mart'taki altı lider buluşmasında olacak bizlerin de Flash T V olarak. Böyle kritik bir gün öncesi yine kısıtlı vaktinizde vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Estağfurullah. Memleket için hayırlı olan güzel olan olsun. İyi akşamlar dilerim.
Kesinlikle.
Saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz. Gelecek Partisi Sözcüsü Serkan Özcan bizlerleydi.